Başka adı çok Japonca oğlum. Ne, nasıl söyleyebiliriz Japonca? Var ya o işte.
O iş.
<laughs>
Sen kimsin abi?
Ay,
Hayır.
Sen
sen kimsin abi?
Hayır.
kimsin ya? Hadi gir gir hadi. That was she said.
Kameranın arkası çok kalabalık olunca çok garip oluyormuş lan.
Ya. Ne hissettiğimi anlıyor musun benim?
İyiyim ne geyik yapayım. Giriş sen yapsana.
Dişimizde şu an çikolata var ya. Yeter ki bitsin video. <laughs> Kapanışı yapayım mı?
Gir.
Merhaba arkadaşlar, Mehmet'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle şeyler yapacağız.
Ama bunu Mehmet biliyor.
Ben de bilmiyorum. Ben sadece giriş için buradayım. Giriş yaptığıma göre Mehmet'e aktarıyorum.
Gelişmeyi yapmak için Mehmet'i sahneye alıyorum.
Hayır, gelişme sen ol, sonuç ben olayım.
Senin videon.
Telefonunuza dedim ki Lightroom indirin dedim. Sonra sizi vazgeçirdim. Lightroom indirip ne yaptırabilirim?
Fotoğraf editleyebiliriz.
Size beş tane fotoğraf editleteceğim.
Fotoğraf edit. Okey.
Siz editleyeceksiniz fotoğrafları. Ben editleyeceğim. İlk fotoğrafımız, rahat görebiliyor musunuz?
Ağaçlı ormanlı bir yer.
Bu fotoğrafta ne gelirse daha otantik olur. Basic olarak düşün.
Sofra bezi.
Işıklarla ilgili.
Gayet güzel fotoğraf bu arada bence böyle.
Aynen böyle paylaşırım oğlum ben. Bakayım.
Sen fotoğraflar üzerinde oynamayı hiç sevmiyorsun bu arada.
Yo, ne?
Ben e, doğal olmayan şeyleri sevmiyorum. Sen bazen doğal olmayan şeyler yapıyorsun.
Evet, ben de. <laughs> Boş zamanlarımızda elimize alkol döküyoruz.
Hmm.
Olsun işte.
<laughs> Neler yapıyor?
Allah kabul etsin.
Fotoğraflara şöyle bir bakın, tamam mı?
Bakıyorum.
İlk fotoğrafımız bu. Nasıl? Güzel mi?
Bu mu?
Yani orijinali göster.
Ben beğenmedim. Oğlum orijinal daha iyi.
Orijinali daha güzel. <laughs> Evet. Orijinal çok çok daha iyi.
Tamam, baktınız mı?
Baktık. Daha iyisini yaparım diyenler.
Tamam, Özkan'dan başlıyoruz.
Abi ben programı hiç bilmiyorum ki. Hadi.
Aynen, onu bilmiyorum.
Ne yapacağım şimdi?
Yazıyor Özkan orada, ışık, renk, kontrastını oynayabilirsin.
Tamam, neyleri değiştirmem gerekiyor?
Ne istiyorsan kendi gözüne göre yap şu an.
Azıcık bir kontrast. Bak çok değil. yirmiler iyi. Pozlaması zaten iyi bunun ki. Hmm.
Evet Özkan, sen yaparken biz on dakika gündem çok yoğun.
Açık tonları iyi. Her şey iyi. Doku. Oğlum çok fazla şey var. Bu tamamdır benim için.
Tamam, okey'e bas.
Dur bakayım. Aynen bu tamamdır. Abi sen kimsin? Senin arkadaşın mı?
Evet, yapıyorum.
Bir şey diyeceğim. Üçünün en iyisi hangisi ise seçsinler. Bilmiyorlar ya.
Abi hiçbir şey değişmiyor ya.
Şu an açıyorsun gölgeleri.
Gölge yok. Şöyle daha gölge.
Şu an kapatıyorsun, aynen.
Sen biliyordun oldu. Orijinal daha iyi fotoğrafın.
Anlılık derken hayat gibi mi?
Hayat gibi kanka.
Hayır, ben merak ediyorum ki bir dakika bir saniye sonra ne olacak?
Çok yeşil oldu ya şu an.
Bir şey diyeyim, ben izlerim bu içeriği biliyor musun? on dakika boyunca dört tane takım elbiseli adam.
Ekvator şu an.
Sen olsan YouTube'da izler miydin bu videoyu?
Bence konsept bu. İzlerdim çok ciddi.
Ben de izlerdim ya.
on dakika boyunca.
İzlerdim.
Bir dakika bir saniye sonra ne yapacaklar?
Tepkileri merak ederdim. on dakika boyunca gerçekten böyle durabiliyorlar mı? Benim videomu da arkadaşlar şuralarda. O videoya geçelim.
<laughs>
Ne çıkacak sonunu çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum şahsen. Ya iyi ya, güzel işte, tamam.
Tamam mı?
He, ne bileyim, anlamadım ki. <laughs> Geri atmayız ama.
Lightroom sizsiniz Türkiye. Birinci, ikinci, üçüncü seç kanka. Kendisi baksana gelip şurada elleri.
Aynen üç tane var. Neden?
Şu an bu daha iyi.
Sabun like you.
Ya bunu kim yaptı ya?
Kesinlikle Mehmet'tir. <laughs>
Yani şey bu. Bir.
Bir Özkan'dı seçtiğiniz editte. İki Oğuz'du. Üç de bendim.
Ya ben, ben bir şey yapmadım.
Kanka sonuncu oldum.
Evet. Editi bilerek yaptım. İçimden gelmediği gibi kötü. Fotoğrafın ne istediğine bakmadan yaptım. Hmm. Olay şuydu.
Ne oluyor acaba şu an?
Şimdi bak bu bak <laughs> Allah'ım iki trolle böyle bir video çek.
Ya tamam.
Doğru be.
Genellikle bir insanla konuştuğum zaman fotoğrafları beğenen sürekli şöyle söylüyor. Senin gibi nasıl edit yapabiliriz? Ben de sürekli şunu sorgulamaya başladım. Niye bu hayatta sürekli birine benzemeye çalışıyoruz? Yaptığımız işle.
<laughs> Böyle bir video var.
Sürekli bir şeyleri benzetmeye çalışıyoruz. Olay aslında tamamen editin güzel olup olmaması değildi. Olay sadece kendi özgün istediğiniz şeyi yapmaktı. İnsanların birbirlerine veya birilerine sürekli benzemesiyle alakalı. Sürekli işte oyunculuk konusunda şunun gibi oynasak keşke dediğimiz insanlar oluyor. Bu hayatta biri olmak isteseydin Özkan Sağın haricinde kim olmak isterdin?
Hiç öyle bir şey düşünmedim ya.
Bir bu cevap.
Oğuz, bir insan olmak isteseydin.
<laughs> Ya, ya sırf beğenmedik ya.
Hayır bence direkt ben hayır.
Oğlum ya spotlar, spotlar çok sıcak veriyor şu an.
Hiç hiçbir şey olmamış gibi devam Aynen aynen. O yüzden oynuyorum.
Bir şey diyeceğim, ateşin mi çıktı?
Evet kanka.
Az önce sen öksürdün de galiba.
Beyler korona mı?
<laughs> Şey yap ya. Lightroom.
Yok yok.
Lightroom, Lightroom. Ya adam her şeyi birbirine sokuyor.
Bana dedi ki eğlenceli içerik yapmayacağız.
Bu eğlenceli olmayacak mıydı? Oğlum biz varız, nasıl olmayacak? Hmm.
Çok mu yakınlaştık? <laughs> Gerçek fotoğrafımı editledim.
Ya bu sefer yeşilim diye merak ediyorum gerçekten.
Güzel. Yani daha doğal.
Bence de fazla kontrast.
Biraz gerçek editimi görmek isteyenler.
Bir fotoğraf daha var.
Yani kanka.
Ya, yani daha iyi denebilir.
Bildiğin burada yaşıyorsun yani şu an.
Mehmet yalnız ben şeyi seviyorum.
Hiç konuşma.
Biraz bu bozulma falan oluyor ya. Film fotoğraf gibi.
Fake. Yani videonun konsepti komple fotoğraf editlemek değildi. Videonun konsepti de az önce söylediğim gibi birine benzemeye çalışmaktı.
Böyle olunca ben çok etkileniyorum.
Şeylerden bir tanesi. Senin gibi nasıl fotoğraf editleyebilirim? Senin gibi nasıl video editleyebilirim? Senin gibi nasıl fotoğraf çekebilirim?
Kendin ol.
Video çekmek de fotoğraf çekmek de tamamıyla insanın kendi iç doğasında olan bir şey. Kendi gözüne bağlı olan bir şey. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence herkes kendisi olmalı, özgün olmalı. Yani fotoğraf da editleyeceksen, başka bir şey de yapacaksan kendin olmalısın. Özgünlük yani, olay bundan ibaret.
Ama bir şey soracağım. Adamlar senin gibiden kasıtı, hani senin tarzının aynısı mı?
Sen nasıl yapıyorsun? Aynen.
Senin kadar iyi mi?
Evet. Bak bu da ince bir, bu da ince bir çizgi aslında.
Onu sormak lazım.
Bir tanesi.
Senin çalıştığın yöntem gibi biz nasıl çalışabiliriz?
Ha.
Onu dedim ya.
Bir tanesi bu. Diğeri ise şey, seni nasıl birebir kopyalayabiliriz?
It means.
Sence fotoğraf bir sanat mı? Ya da fotoğrafçılık bir sanatçılık mı?
Aynen. Ara Güler hoş geldin.
Mesela ben şimdi Kaldırdım bir tane vazonun fotoğrafını çektim mesela.
Fotoğrafçılık tabii ki de bir sanatçılık.
Aynen.
Ama şimdi şey e, bir doğa fotoğrafçılığı var, o da bir sanat. Bir de obje fotoğrafçılığı var, o da bir sanat.
Hı.
Bence fotoğrafçılığın her dalı bir ayrı sanat yani.
Öyle.
Yani, yani neye hizmet ediyor bu sanat onu anlayamadım ben.
İnsanın göz zevkine hitap etmiyor mu?
Manyak mısın oğlum? Ne kadar önemli bir yer tutuyor sanatta.
Duygu,
Yok ama değildir diyenler bayağı
Tarihte...
duygu mesela
fazla var.
Ha?
fotoğrafa fotoğrafa ba- baktığın anda bir fotoğrafa baktığın anda ilk hissettiğin şey bir duygu mesela, bir his,
Değildir diyen bayağı fazla var. Hatta Arabiler'de öyle bir şey biliyorum.
Hayır hayır.
içinde olan bir
Sanat
Hmm.
his.
olmasından geçtim. Hani fotoğrafı değersizmiş gibi lanse etti
Ha, değersiz değil mi?
Ya bir, eğer bir kompozisyonu anlatmıyorsa bir sanat değeri yok gibi geliyor bana.
ya, ondan bahsediyorum.
Ya bir kompoz bir kompozisyon bir kompozisyon olması lazımmış gibi geliyor fotoğraf.
Bence alakası yok. Kompozisyonu kompozisyonu bozuk olan bazı fotoğraflar da var mesela sanat değeri taşıyan ve bir sürü e, sanat galerisinde sunulan yani.
İşte o, o çok garip bir çizgi.
Hmm.
Bizim şeyde sanat tarihi dersinde de sen de almıştın.
Evet, bunu nasıl ayıracağız peki?
Ya şey gibi düşün.
Sanat olup olmadığını.
Mesela yanlış bir şey de söylemeyeyim. E, müzikte de ya cazda ya blues'da bir teknik var. Ton dışına çıkma diye.
Hı hı.
Ama e, sanatçının ton dışına çıktığını anlayıp onu böyle detone olmuş gibi algılamıyorsun. Gerçekten bir sanat, gerçekten bir şaheser olarak algılıyorsun.
Neydi onun adı ya?
Hani kompozisyon dışına çıktığın zaman kompozisyonun direkt dışında olduğun zaman bile sanat olarak geçebiliyor.
Yani fotoğrafçılık bir sanatçılık. Bu yüzden herkesin özgün olması lazım.
Evet.
Ben sanat olarak bakarım ya fotoğrafa.
Peki fotoğrafçılık doğuştan mı gelen bir şey yoksa sonradan da öğrenilebilen bir şey mi?
Fotoğrafçılığa da.
Makineyi öğreneceksin ya.
Sonradan öğrenilen bir şey bence.
Bayağı sonradandır bence.
Bakış açısıyla alakalı ya canım. Tabii ki de sonradan.
İki türlü biraz ama sanki.
Ama bakış açısı,
Yani mesela düğün fotoğrafçılığını öğrenebilirsin.
Evet.
Ee, bu çok sanat içerir mi bilmem ama onun dışında gerçekten derdi olan bir şeyi anlatmaya çalışan bir fotoğraf bence doğuştan gelen yetenekle alakalı.
Şunu demeye çalışıyorum ben. Mesela resim çiziyorsun bir sanat. Çünkü insan eliyle yapılan bir şey. De ne bileyim tiyatro yapıyorsun sanat, tamam anlıyorum. Ama mesela bu fotoğraf makinesi çıkana kadar böyle bir sanat yokmuş gibi sanki.
Fotoğraf makinesi ne zaman çıktı?
Aslında vardı. İlk çağlara git. Adam orada gördüğünü herhangi bir makinesi yok.
Evet.
Duvara resmediyordu.
Duvara resmederek yaptı.
Evet.
Şöyle aslında ilk makine şuydu, gözleriydi. Nasıl sen gözlerini algılıyorsun, beyninde ters bir şekilde geliyor ama onu sen düzelterek görüyorsun. Aynı mantıkla çalışan bir makineden bahsediyoruz.
Ama eliyle yaparak bir yorum katıyor.
sen resmi sanat olarak görüp fotoğrafı görmüyorsan garip bir durum var orada.
Tamam, resme de. Bak ama şimdi resme eliyle yaparak yorum katıyor diyorsun. Ama fotoğraf makinesini alıp senin görmediğin ve hani onun sadece fark ettiği ya da e, bir şekilde belki de Photoshop bile olabilir.
Evet. Bakış açısıyla alakalı.
Herhangi bir
Evet.
Evet.
program kullanarak bile olabilir. Renkleri gayet düzenli bir dengede tutarak yine sana istediği algıyı oluşturabilen.
Evet.
Ben ne fotoğraflar gördüm gerçekten beni mutlu eden ya da beni hüzne boğan.
Şimdi Photoshop kullandın.
İnsanda duygu...
Fotoğraf makinesi kullandın.
Tamam.
Tamam.
Zaten kullanılabilecek, kullanılabilecek her şeyi kullanıp ortaya bir şey çıkarıyorsun ve bu bir sanat olarak mı geçiyor?
Tuval kullanıyorsun, fırça kullanıyorsun, boya kullanıyorsun.
Ama elinle yapıyorsun.
Fark etmez.
Bir şey diyeceğim.
Aynı şey.
Yani bunda da gözünü kullanıyorsun.
Tiyatroda da dekor kullanıyorsun, ışık kullanıyorsun, müzik kullanıyorsun.
E, e, tamam kullanmadığın, tamam bak kullanmadığın alanlar da var ama.
Oyunculuk, bir şey diyeceğim bak.
Grotowski var. Yani hiçbir şey kullanmıyorsun.
Ya tek başına yapabiliyorsun diyor.
Tek başına.
Ya
Tamam da şu an herkes Grotowski'nin metodunu mu uyguluyor? Tiyatro dediğinde o mu geliyor aklına sadece?
İşte orada işte bak mesela orada da şu var. Dandik komedi oyunları oynarsan kimse sana kalkıp sanatçı demiyor. Eğer gerçekten sanat içerikli oyunlar, az dekorlu gerçek oyunlar oynarsan ha diyorlar tamam. İşte ti- tiyatro bu.
muhtaç olma durumu var orada aslında.
Evet. Evet.
Ya tiyatro muhtaç değil.
Tiyatro muhtaç değil.
Tiyatro yanına koyuyor onu.
Evet.
Ama mesela burada diyor alete muhtaç oluyorsun.
Burada bir burada Aktarmak zorundasın.
Bir şey Şey diyeceğim, çok sanatsal nitelikteki filmlerde de mesela müzik kullanılıyor. Müzik yani ayrıca bir araç kullanılıyor.
O da çok, o da yanlış olarak
Bu
Sen o zaman
geliyor bana.
bence bu bence şöyle bir şey ama.
sinemayı da sanat olarak görmüyorsun hiçbir şekilde.
Düşünsenize eskiden de dumanla haberleşiliyordu.
Görüyor musun?
O zaman neden cep telefonu kullanıyoruz? Yani
Gibi.
Ama onun sanatla bir alakası yok ama.
bu buna gider.
İletişim.
Ama bu buraya kadar gider.
İletişim bir sanat değil ki ama.
Ama sonuçta bak, senin görüp etkilendiğin herhangi bir fotoğraf varsa, bu ister makineyle çekilmiş olsun ister elle yapılmış olsun ki bence gözün gördüğü el yapımı resimlerde fotoğrafta çok bence benzer şeyler.
El yapımı.
O seni etkileyebiliyorsa makine kullanılmış olması bir,
Evet.
O zaman güzel bir yere bağlayayım.
yani bir derdi varsa olayın bence ve o derdi sana aktarabiliyorsa ne yapıyorsa yapsın, o sanattır.
Evet.
Ee, o zaman benim için e, sanat anlayışı şöyle bir şey.
Fotoğrafla devrim yapabilirsin ya.
İnsan eli değmeli. Yani gitar çalınıyor. Bu bir sanat olabilir ama bir robotun gitar çalması bir sanat değil. Şöyle bir resim çiziliyor, insan eliyle çiziliyor. Bir tiyatro oyunu oynanıyor, gerçek. Bir insan oynuyor onu. Ama fotoğrafı mesela hiç insan olmadan da yapabilirsin bilgisayarda.
Ama insan yaratımı var yine orada. Yani insan
Sonuçta
Bir robot da yapabilir.
yaratımı var orada.
Bak bir robot da yapabilir.
Arkasındaki felsefe insan.
Robotla insan arasındaki bakış açısı farkı çok farklı bir şey ama. O ruh, o özgünlük, o bakış açısı sen mekanik bir şeyden onu alamazsın.
Diyorsun.
O estetik tabii ki de.
burada ama şöyle bir şey de yok mu? Robotu oluşturabilen bir zihin, bir beyin var yani. Bence o da teknolojik bir sanat.
Yani değinmesi uzak.
Yani bir robot oluşturabiliyorsa ya da senin gördüğün an itibariyle aktarabiliyorsa.
Ee, sanat.
O zaman kurmalı makineler sana
Ya bir şey diyeceğim.
Ama
göre sanat.
Senin
Bu
fotoğraflarda da robot.
bir olaya olaya bak.
sanat değil. Senin dediğin buraya çıkıyor ama ikisi de fotoğrafçılık.
Evet işte nasıl çıkacağız? Bu işin içinden sen çıkacaksın oğlum, ben çıkmayacağım.
Onların fakültesi sanatı.
Şimdi senin söylediğin,
<laughs> Allah Allah.
Ben de sana açıklamasını yapıyorum işte.
senin söylediğin durumda resmi insan eli çiziyor.
Sen çok yanlış bakıyorsun olaya.
Ama o fotoğrafı da insan gözü görüyor önce. Yani o gözle görmeden, beyniyle onu idrak etmeden, sana aktarmayı düşünmeden bu makine olsun olmasın zaten bir şey ifade etmiyor.
Ee, hayır, şöyle.
Hı.
Bu, bu makine sadece tuval. Bu kadar. Başka hiçbir şey değil.
Aynen.
O gördüğü şeyi eliyle tuvalin üzerine yapar.
Ben neden edit yapıyorum? Mesela
Sen şimdi Ara Güler'e sanatçı değil mi demek istiyorsun mesela?
şunu düşün, fotoğrafı çekip masaya koyduğumuzda sanat değil, ben o üstünde oynadığım zaman sanat oluyor. Mesela senin dediğin buna çıkıyor.
Edit işi aslında senin kendi sanatını konuşturduğun alan. Kendi renklerini, kendi bakış açını kattığın alan. Bu yüzden kimse aslında senin gibi edit yapamayabilir.
Ben de onu demeye çalışıyorum zaten.
Değil mi? Evet, ben de buraya bağlayacaktım zaten. Sadece biraz muhabbet etmesin dedim.
<laughs>
<laughs> Çok uzaktan gitti.
Saçmalamayın arkadaşlar ya.
Bilmiyorum, bence bu daha mantıklı geliyor.
<laughs> Saçmalamayın yani lütfen.
Abi yeter falan.
Abi hayır ya.
<laughs> İstemiyorum, durun falan.
Ya. Öyle şey mi olur sanat?
Evet Mehmet.
Videomu terk ettiler.
Evet Mehmet Bey, sonuç olarak
Sonuç olarak kendiniz olun. Hadi bay.
Olun lan.
<laughs>
Adam olun. Bir şey diyeceğim, çok cinsiyetçi yaklaştım.
Kanala abone ol.
Kendiniz olun.
Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşlarına basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolar için de zil butonunu açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ayrıca Özkan'ın kanalı aşağıda.
Çekelim mi bir şamata?
Oğuz'un da Instagram'ı var. Instagram'dan Tiyatrolog'u da
Serdar, tiyatroloğu
Sen fotoğraf sanat değildir diyen her türlü insan.
takip edebilirsiniz. Onun da bilgilerini aşağıya koyacağım. Bye bye.
Tiyatroloğu canlandırılabilecek bir çalışma mı?
Ben gidiyorum ya. Kapatın. Bütün kapa- kameraları kapatın.
Yani